Yeni hat imarımız burası. Şöyle evet. S yaptığı yerden, yani şu kayaların orayı düşünebilirsiniz.
Yani bu tarafa gelecek yol.
Evet. Burayı hafiften doldurarak geliyoruz yani. Siyahlar, şu mavi olanlar. Kırmızı bizim yeni oluşturduğumuz yüzlük şakirlik kupracı geçtiğimiz küçük bir çapla. Şurayı doldurarak geliyoruz.
Buradan çıkıyoruz.
Buradan.
Yol yapım çalışmalarımıza Erkilet Ertuğrul Gazi Mahallesi'ndeki yoğunluğu düşük olan bağ sayfiye olarak nitelendireceğimiz bölgedeki çalışmalarla başladık. Hayırlı olmasını diliyorum. Burası özellikle pandemi sürecinde insanların yoğun bir şekilde rağbet ettiği düşük yoğunluklu, düşük katlı bağ sayfiye niteliğindeki tek müstakil birimden oluşan imarlı bir bölge ve inşallah önümüzdeki günlerde yol yapımı çalışmalarına başlayınca bu bölgedeki hareketliliğin de artmasıyla birlikte imarlaşmanın da yoğunlaşacağını tahmin ediyoruz. Hayırlı olmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın ihtiyaçlarını her bir bölgede çözmeye Kocasinan Belediyesi olarak devam ediyoruz.